Merhabalar sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Dünya yeni tip koronavirüs salgınıyla mücadele ederken bilim insanları ölüm oranı yüzde yetmiş beşleri bulan yeni bir salgını tetikleyebilecek Nipah virüsü tehlikesi konusunda uyardı. Nipah'ın kuluçka süresinin kırk beş güne kadar uzayabilmesi, bu süre zarfında bulaşmanın gerçekleşip gerçekleşmeyeceğinin bilinmiyor olması bilimcileri endişelendiriyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. İngiliz The Sun gazetesinin haberine göre A B D'deki Kentucky Üniversitesi'nin moleküler ve hücresel biyokimya bölümü başkanı Doktor Rebecca Duch, Nipah virüsünün bir sonraki salgına kesinlikle neden olabileceğini, bu virüsün ölüm oranının yüzde kırk beş ila yetmiş beş arasında değişebildiğini ve bunun Covid on dokuzdaki orandan çok daha yüksek olduğunu belirtti. Diğer yandan Doktor Melanie Seville, dünyanın şu ankinden çok daha kötü olabilecek çok büyük bir salgına hazırlanması gerektiği konusunda uyardı. Çevreci yazar ve hayvan kaynaklı hastalıklar uzmanı John Vidal ise insanlığın kava-, kara veba çapında yeni bir pandemiyle karşı karşıya kalabileceğini öngördü. Yazar, hava yolculuğunun ve küresel ticaretin yaygınlığı dikkate alındığında virüs haftalar içinde semptomsuz taşıyıcılar aracılığıyla tüm dünyaya yayılabilir ve ülkeler sınırlarını kapatıncaya kadar on milyon, on milyonlarca insanı öldürür öngörüsünde bulundu. Şiddetli beyin ödemi, nöbetler ve kusma Nipah virüsü hastalığının semptomlarından sadece bazıları. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre hastalık semptomsuz seyredebiliyor. Ayrıca ciddi solunum problemlerine ve beyin iltihabına yol açabiliyor. Nipah'ın kuluçka süresinin kırk beş güne kadar uzayabilmesi, bu süre zarfında bulaşmanın gerçekleşip gerçekleşmeyeceğinin bilinmiyor olması bilimcileri endişelendiriyor. Nipah'ın çok sayıda mutasyona uğrayabildiği ve bu şekilde yayılmasının hızlandığı biliniyor. Nipah'ın hem yarasalar hem de virüslü mango yiyen domuzlar tarafından insanlara bulaşabiliyor. bin dokuz yüz doksan dokuzda virüs nedeniyle salgını önlemek amacıyla bir milyondan fazla domuz itlaf edilmişti. Dünya Sağlık Örgütü'nün insanlık için en tehlikeli virüsler listesine dahil ettiği Nipah virüsü önleyebilecek aşı ya da tedavi henüz yok. İlaç şirketleri virüsü tedavi edebilecek ilaç geliştirmeye yönelik henüz bir proje sunmuş değil. Nipah'a karşı semptomatik yoğun tedavi kullanılıyor. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.